Baş müzakereci olarak ilan etti. Şimdi burada Emin Bey'le özellikle başlamak istiyorum. Hem ilk kez stüdyomuza geldiniz, hoş geldiniz. Hem de geçen haftaki programımızda çok net bir şey söylemiştiniz. Bunu manşete de biz taşımıştık. Öcalan devreden çıkmalı demiştiniz.
Doğru, öyle dedim.
Bir hafta kadar geçti. Baş müzakereci ilan edildi. Peki siz hala aynı fikirde misiniz?
Aynı fikirdeyim ve maalesef <clears throat> iyimserliğim iyice kötümserliğe dönmüş vaziyette. Bir kere bu ifadelerden şunu anlıyoruz. P K K kendini feshetti deniyordu. P K K kendini feshetmemiş. P K K baş müzakereci tayin ediyor. Bu bir. İki, terörün feshi veya terörsüz Türkiye için rol alması beklenen Öcalan şimdi siyasi bir figür olarak Türkiye'nin karşısına çıkıyor. Bu yürümez. Çünkü bu işin yürümesi için evvela yüzde onluk Kürt nüfusumuzu veya yüzde on beşlik Kürt nüfusumuzu temsil eden insanların teröre bulaşmamış, Ayhan Bey gibi, benzeri insanlar gibi makul, teröre bulaşmamış insanlar olması lazımdı. Sırrı Süreyya, Allah rahmet eylesin, bunun örneği, gayet katı fikirleri olmasına rağmen üslubunun düzgünlüğü çerçevesinde muhatap kabul edilen bir insan halindeydi.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi siz Öcalan'ı baş müzakereci derseniz, bunu da devleti temsil eden kesimler reddetmezlerse bu iş yürümez Gizem Hanım. Burada, burada kalır.
Burada kalır diyorsun. Silah bırakma da mı olmaz?
Yani ötesini, hayır ötesini konuşmaya lüzum yok. Bu konuda ne oldu? Biz P K K ile iki eşit devlet gibi harp ettik, yenildik. Baş müzakereci olarak Öcalan İmralı'dan e, devletle müzakere mi edecek ya parlamentoyla? Böyle bir şey, yani bu kadar sinir uçlarından oynanarak bu iş olmaz. Ben terörün bitmesini yüzde yüz destekledim. Anayasada makul bazı değişiklikler, makul, müzakere edilecek bir zeminin olması lazım. Bunun olması için de geçen programda da belki söylemişimdir. Parlamentonun yenilenmesi ve yeni parlamentoda, yani bunları görüşmek üzere bir parlamentonun teşekkülü lazım derken, şimdi bu ifadeden iki şey öğrendik. Bir, P K K bugün beyanat veriyor. Baş müzakereci olarak Öcalan'ı tayin ettik diyor. Şey.
Evet.
Zaten yaptıkları açıklamada da bu vardı. Yani bu açıklama var, var, var.
P K K fesih metninde sanki Öcalan'ın aktif siyasete girmesi gibi bir mana vardı.
Var. Müzakere, bundan sonraki bundan sonraki süreci onun yönetmesi konuşuluyordu.
Doğru, evet.
Yani böyle, yani bunu bastık, önümüzde duruyor.
Zaten belliydi diyorsunuz. Baş müzakereci ilan edilmiş o zaman.
Şimdi bundan bundan buna gelen tepkilerden makule doğru gelebileceklerini ümit ediyordum. Gelmiyorlar. Gelmedikleri takdirde bu iş yürümez. Yani Türkiye nüfusunun önemli bir kısmının sinir uçlarından oynarsanız yürümez. Bir, iki. Tayyip Erdoğan birdenbire Bak tekrar söylüyorum, iki bin on üç iki bin on beş sürecinde olduğu gibi Tayyip Erdoğan birdenbire benim bunlardan haberim yoktu diye masayı devir verir. Bu iş yürümez. Öcalan devreden çıkacak. İsterlerse Selahattin Demirtaş'ı böyle bir konuyla görevlendirebilirler. İsterlerse bir kere DEM Partisi'nin P K K'nın uzantısı olmadığını izah edebilecek bir şekilde olması lazım. DEM Partisi bugün demeli ki biz anayasa veya bazı demokratik hakların müzakeresi için Öcalan'a ihtiyacımız yok. Biz parlamento zemininde onsuz bunları tartışabiliriz. Ayhan Bilgen Bey mesela bu konularda gayet hassas, insan hakları ve demokrasi konusunda hassas rol alabilir. Bunlar olur. Bu çerçevede bunların hepsi müzakere edilir. Tekrar söylüyorum ama bu parlamentoda değil, yenilenmiş bir parlamentoda bunlar olabilir. Çünkü bugünkü parlamentonun e, dün İzmir'de e, Özgür Özel'in söylediği gibi bana sorarsanız hukuki meşruiyeti olsa bile siyasi meşruiyetini kaybetmiş bir parlamentoyla karşı karşıyayız.
Miting vardı.
Bu parlamento bunları tartışmamalı. Ayrıca da bu işin müzakerecisi, yani Türkiye'nin yüzde sekseninin doksanının tüylerini diken diken eden e, Abdullah Öcalan olmamalı.
Hı hı.